Ve hepsinin farkını izlemenizi istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani arada çok büyük bir fark var. Yani kesinlikle benim tercihim bu tutamağı kullanmanız. Hepinize selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün neredeyse her PUBG Mobile oynayan kişinin merak ettiği bir konu olan en iyi tutamak hangisi, hangi tutamak ne işe yarar ve en iyi sprey hangi tutamakta atılır adlı soruları yanıtlayacağım arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi şu an eğitim sahasındayım ve öncelikle tutamak konusundan bahsedersek en doğrusu olur. Tutamak yaklaşık silahınızın şu kısmında bulunan ve çeşitli işlevlere yarayan 6 adet parçadır. Bazı silahlara takılır, bazı silahlara takılmaz. Mesela örneğin Scar'a takılır, M16'ya takılmaz, QBZ'ye takılır. Ondan sonra Mini'ye takılır mı? Hemen bakalım, kontrol edelim. Mini'ye de takılmıyor. Bazı silahlara takılabiliyor, bazı silahlara takılamıyor. Yani çeşitli görevleri olan parçalar, silah parçaları diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada eğer hoşunuza gittiyse video sonuna kadar izleyip eğer hoşunuza gittiği tanısına varırsanız abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. 6 tane tutamağımız var. Silah lazeri, baş parmaklı, yarım tutamak, hafif tutamak, dikey tutamak ve açılı el tutamağı olmak üzere bir tanesini fazla aldım sanırım. Aynen, silah lazerini fazladan almışım. Toplam 6 tane tutamağımız var. Şimdi şöyle biraz ilerlemek istiyorum. Size aralarındaki farkların ne olduğunu ve hangi tutamağın ne işe yaradığını sınıflandıracağım arkadaşlar. Ve sizce en iyi pozisyonda hangi tutamağı kullanmanız gerektiğini iyice bileceksiniz. Muhtemelen hepiniz dikey tutamağı kullanıyorsunuz. Fakat diğer şeylerde gerçekten çok işe yarıyor. Şöyle bir yerde sabit durmam lazım ki size bunların farklarını gösterebileyim. Şimdi gördüğünüz gibi M416'da hiçbir tutamak yok. Şöyle sağ tuşa basıp hiçbir şey ellemiyorum arkadaşlar. Sadece tepmeyi izlemenizi istiyorum. Burada kendimize bir nokta belirleyelim. Şu kırmızı desenin tam ortasından başlatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yol aldı arkadaşlar. Ben bunu zaten editte size gösteririm. Sola doğru koyarım karşılaştırmalı olarak. Şöyle dikey takalım şimdi. Bakalım nasıl farklar oluşacak. Hiç hareket etmiyorum bu arada. Tekrar aynı bölgeyi hedef alalım. Arkadaşlar gözle görülür bir şekilde fark etmişsinizdir zaten. Kesinlikle dikey tutamak adından da anlaşılabileceği gibi dikey olarak tepmenizi azaltıyor. Dikey olarak tepmenizi azaltıyor. Şöyle bunu kenara koyalım. Bu ilk sınıf tutamağımız arkadaşlar. İkinci olarak yarım açılı el tutamağından bahsedelim. Şöyle tekrar aynı bölgeye geçeyim ben. Kırmızı şeyi de hedef alayım deseni. Şimdi hiçbir şey olmamak ve dikey tutamaktan farklı olarak, lan dikey tutamak nerede? Anladım. Okey, yok olmak istedi kendisi. Sıkıntı yok. Farklı olarak açılı el tutamağının tekrar göstermek istiyorum.
Bakın dikey kadar fazla azaltmıyor dikey tepmeyi. Fakat yana çok fazla sekmiyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Eğer siz karşınızda bir rakip gördüyseniz ve yeterince aşağı indirirseniz gördüğünüz gibi bütün mermiler aynı yere gidecek. Bu da ikinci olarak sprey tutamağı arkadaşlar. Dikey tutamak ve açılı el tutamağı ikisi de sprey tutamağıdır. Toplam 4 tane sprey tutamağımız var. Üçüncüsü hafif tutamak. Şöyle hemen bunu da göstermek istiyorum. Mermim bitti. Çok güzel. Evet, teknik aksaklığı <laughs> giderdik arkadaşlar. Şimdi neydi? Hafif tutamakla birazcık sprey atalım. Bakalım nasıl olacakmış. Şöyle göstereyim size. Bakın çok fazla sağ sol yapıyor. Ve çok fazla yukarı çıkıyor. Diyeceksiniz ki bunun boş halinden ne farkı var? Şöyle arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum size. Tek tek sıkmada hafif tutamak en iyisidir. Örneğin SKS'dir, Mini 14'tür, bu tarz DMR dediğimiz yani otomatik keskin nişancı tüfeklerinde hafif tutamak kullanılması çok daha mantıklı. Kesinlikle o tarz tüfeklerde yani Mini 14'tür, SKS'dir, SLR'dır, bu tarz silahlarda kesinlikle hafif tutamak kullanmanız gerekiyor. Çünkü hafif tutamağın amacı tek tek sıkmayı azaltmaktır. Mesela hiçbir şey olmadığında ben tek tek sıktığımda ne oluyor izleyelim. Gördünüz mü? Arasındaki devasa bir fark var. Bu sayede DMR'ları çok daha iyi kullanabilirsiniz. Açılı el tutamağını, hafif tutamağı ve dikey tutamağı yaptıktan sonra sırada yarım tutamağımız var. Onu da şöyle hazırlayalım. Aynı bölgeye geçiyorum tekrar haritadan bakarak. Şimdi bakın. Yarım tutamağın farkı da şu arkadaşlar. Dikey ve açılı el tutamağı. Bildiğiniz üzere dikey yukarı aşağı tepmeyi azaltıyordu. Açılı el tutamağı ise sağa sola tepmeyi azaltıyordu. Yarımsa bunların ortası gibi bir şey diyebiliriz. Fakat yarım kullanılması genellikle önerilmez. Çünkü rastgele arkadaşlar birazcık. Şöyle söyleyeyim. Sağa sola çok tepiyor. Bunu nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar? Örneğin yakın mesafelerde. Bildiğiniz üzere yakın mesafelerde rakibiniz ya sağa gider ya sola gider ya ileri gider ya durur. Bir şekilde yarım tutamağın tepmesini iyi ayarlayabilirseniz rakibinizin gidebileceği her bölgeye çok rahat bir şekilde müdahale edebilirsiniz. O yüzden yarım tutamağın amacıysa yakın çatışmalarda iyi bir şekilde çıkmak. Sırada silah lazerimiz var. Şimdi silah lazerinde bir sprey atalım. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Aslında gerek yok ama gördüğünüz gibi tepmeye hiçbir faydası yok. Fakat silah lazerinin faydası şu arkadaşlar. Bakın.
Bir de çıkartmak istiyorum. Bir de böyle görelim. Bakın o takılıyken tam buraya gelmişti. Fakat takılı değilken yaklaşık şu ağacın oraya kadar çıktı. Yani silah lazerin amacı arkadaşlar sizin dürbün açık değilken yaptığınız spreylerin doğru gitmesini sağlıyor. Tam olarak amacı bu. En son olarak da bir de baş parmaklığımız var arkadaşlar. Şimdi baş parmaklığın tepmeye bir faydası yok. Yine de ben göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sağa sola ve yukarı bir şekilde oldukça fazla bir şekilde tepiyor. Baş parmaklığın faydası şu arkadaşlar. Şu an ben buraya baş parmaklı ve baş parmaklıklı ve baş parmaklıksız bir şekilde koyacağım. Dürbün açma hızına iyi bakmanızı istiyorum. Bakın bu baş parmaklı hali. Bu da baş parmaklıksız hali. Ben şu an zaten yavaşlatılmış bir şekilde muhtemelen edite koymuşumdur. Böyle 6 tane tutamızı bu şekilde özetledik. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar burayı. Ben bu altısını da yan yana koyacağım şu an edit programımda ve hepsinin farkını izlemenizi istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani arada çok büyük bir fark var. Yani kesinlikle benim tercihim bu tutamağı kullanmanız. Yani dediğim gibi açılı el tutamağı bence en doğru olanı arkadaşlar. Şöyle baştan bir özet geçmek istiyorum. Bu arada videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz ve verdiğim bilgiler hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şöyle baştan bir özet geçmek istiyorum. Mermiye ihtiyacım var sanki biraz. Evet. Şöyle oturayım buraya arkadaşlar. Bir yandan reflekslerimi geliştirirken bir yandan da size özet geçeyim bu videoyla alakalı neler işledik, neler yaptık, neler öğrendikle alakalı. Bu arada aim geliştirmekle alakalı da bir video yayınlamayı planlıyorum. Eğer isterseniz yorumlarda belirtirseniz beni çok memnun etmiş olursunuz. Şöyle, birincisi dikey tutamağımız arkadaşlar. Dikey tutamağın amacı aşağı yukarı tepmeyi azaltmak. Aşağı yukarı tepmeyi azaltmak ne demek? Bu yukarı aşağı gördüğünüz gibi. Bu da sağ sola. Bunu azaltmak. Hızlıca özet geçmek istiyorum. Açılı el tutamağının amacı dikey tutamağın tam tersi. Sağa sola tepmeyi azaltmak. Yani yana tepmeyi azaltmak. Üçüncü olan hafif tutamağımız ise tek tek sıkmayı iyileştirmek. Şöyle. Böyle böyle tek tek sıkmayı iyileştirmek. Yarım tutamağımızın amacı yakın mesafelerde güzel bir şekilde rakiplerimize odaklanmak. Yani yarım tutamak kullanırsanız rakibinizle mesela %50 %50 ise sizin şansınız %55'e, onunkisi %45'e düşer. Çok etkili yarım tutamak, yakın konuşamadım. Yarım tutamak yakın çatışmalarda etkili. Silah lazerine geldiysek, silah lazeri ise sizin dürbün açık değilken, yani özellikle TDM'de, işte kütüphanede bunlar çok işinize yarar.
Dürbün açık değilken, koşarken mermilerinizin stabil bir şekilde gitmesini sağlar. Son olarak baş parmaklıksa dürbün açmasınızı yaklaşık arttırır ve tepmeye yaklaşık %5 gibi bir azaltması var. Sağ sol, yukarı aşağı. Arkadaşlar en önemli olan şey doğru yerde kullanmak. Mesela Pochinki'ye atladınız diye varsayalım. Bir yarım tutamağı buldunuz. Pochinki'de yakın savaşlar olur bildiğiniz üzere. Yani Pochinki'den çıkana kadar yarım tutamağı kullanmanız en doğrusu. Daha sonra elinizin kas hafızasına göre. Örneğin yukarı aşağı yapamıyor musunuz? Dikeyi kullanacaksınız. Sağa sola iyi yapamıyor musunuz? Nasıl diyeyim sağa sola derken? Mermiler çok mu sağa sola gidiyor? Açılıyı kullanacaksınız. Örneğin dürbün açıkken mi ateş etmek istiyorsunuz? Şöyle silah lazerini takacaksınız. Keyfinize bakacaksınız. Baş parmaklık mı istiyorsunuz? Hızlı dürbün mü açmak istiyorsunuz? Reflekslerinizi geliştirmek istiyorsunuz. Otomatikman baş parmaklığı kullanacaksınız. Ve en önemli olan kısım mini gibi silahlardı. Gerçi miniye takılmıyor ama şöyle şuradan bir SLR alırsak çok daha iyi gösterebilirim size. SLR'ı aldım. SLR'a hafif tutamak arkadaşlar. Buna da takılmıyormuş. Örneğin SKS bir DMR silahı bildiğiniz üzere. Otomatik keskin nişancı diyebiliriz. Hafif tutamak bunlarda işe yarıyor arkadaşlar. Evet, videomuz burada bitmiş bulunmakta. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup beni desteklemek için videoya bir adet beğeni bırakabilirsiniz. Bu sayede kanalımız sizin sayenizde çok hızlı bir şekilde büyüyecek diye tahmin ediyorum. Bu arada aim geliştirmekle alakalı da bir video çekmek istiyorum. Onu da dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi eğer yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.